Güzel bir günden herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Selim Binarar, bu da bin R R S P makinem. Arkadaşlar bugün bir karar verdim. Güzel bir makine alacağım. Bugün motor bakmaya gideceğiz. İki tane aklımda, e, ikisi de yakın arkadaşlarımın makineleri var. Alacağım motoru söyleyeyim size ve bakacağım motoru. T sıfır yedi arıyorum arkadaşlar. Güzel, temiz, sahibinden. Geçmişini bildiğim makineleri almaktan ve yakın arkadaşlarımdan almaktan daha iyidir dedim. Sahibinden gezmek ya da sahibinden bakmak yanlış olur çünkü sahibinde motorun ederi kırk milyarsa adam yazıyor kırk yedi milyar, elli milyarsa adam yazıyor altmış beş milyar. Millet çünkü aşırı derece bir fırsatçı ve ben de bu fırsatçılığa gelemeyeceğim için e, ben de az çok piyasayı bildiğim için arkadaşlar bugün M T sıfır yedi bakmaya gideceğiz bu akşam. E, İnşallah güzel temiz makinelerdir. Arkadaşlarımı aradım, dedim ki böyleyken böyle. Dedim ki kanka dedim M T sıfır yediniz var dedim, satıyorsunuz mu? İşte kanka dedim motoru dedi plana koyacağım dedi. Koymadan dedi gel dedi bak dedi. E, temiz makine dedi, en azından dedi dosta gitsin dedi. E, hem de sizinle paylaşmak istedim. Bu arada mikrofonum yok maalesef arkadaşlar. E, mikrofonum olsaydı her üç günde bir e, video çekecektim maalesef, motovlog çekecektim. Hayıra vesile olacak. Bari dedim en azından bunu ailemle yani sizlerle paylaşmak istedim. Bugün M T sıfır yedi bakmaya gideceğiz. Biz Zeytinburnu'na gideceğim, bir de Beşiktaş'a gideceğim. Arkadaşlarımın ikisini de aradım. Saat bayağı bir geç oldu. Saat on bir on bir buçuğa doğru geldi şu an. E, bakalım inşallah hayırlısı olsun. Umarım ben de beğenirim. Sizler de beğenirsiniz. Size de hayırlı olur umarım. Hadi gidelim o zaman. Evet arkadaşlar, motorun yanına geldik. Ee, Hamza kardeşimle tanıştırayım. Motorun sahibi. Kanka ona öyle. Hamza aynı zamanda arkadaşım arkadaşlar. Aynı zamanda da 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 motorunu satıyor M T sıfır yedi. Yine başka bir tane makine almış. Kanka hemen Instagram'ı yazmazsak olmaz.
Allah'ın emri.
<laughs> Kanka şimdi söyleyelim.
<laughs>
iki bin on yedi model.
yirmi bir binde.
Ye- Has
Hasar kayısı tertemiz. Motor da anahtar değmemiş, her yerine bak istersen.
Az önce motor böyleydi. Motoru sağ tarafa doğru çevireyim dedim. Şu gördüğünüz demir demir tarafları, ben dedim ki abi bu Çin dedim. Ama harbiden bence bu Çin kanka. <laughs> Fiyat kırma.
Bunlar da böyle.
<laughs> Aga ama bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bilmiyorum ama buralar çok sivri bak.
Bunlar da böyle.
Kanka bin lira gider buradan, ben sana diyeyim.
Hadi oğlum ya.
Bu sonradan mı takılma?
Aha ben taktım onu koruma. Hepsini fiyatı da yükselteceğim sana şimdi.
Güzel olmuş.
Lastikler ne biliyor musun?
Ne kanka?
Rot dört, pilot Rot dört. Bunların tanesinde bu sadece arkası bin sekiz yüz lira.
Ha, kötü yani.
Arkası bin sekiz yüz lira.
<laughs> Arkadaşlar bu papatya disk mi oluyor?
Aynen. Çift disk.
Ha, çift disk aynen. Kanka bir ekranı açar mısın?
Tabii.
Arkadaşlar aynı zamanda bu A B S modeli yirmi iki bin sıfır kırk bir kanka, bin lira da buradan gider.
yirmi iki bine gelmiş. Yani hadi boş yapma ya.
Ve ben bana yirmi bin lira yirmi bir binde dedin.
Yok. Demek bin kilometre öyle atmışım oğlum, haberim yok.
İşte yani bunun yağı var, suyu var, cardı curdu var yani.
<laughs> Gezdim bayağı.
Ne? Bu motor bin kilometre daha gitmiş. bin lira gider buradan kardeş.
Oğlum zaten yirmi binde bakımı yapılmış. Sıkıntı yok yani. Daha...
Kanka şimdi fiyatı konuşmadık. iki bin on yedi model, iki bin on sekiz çıkışlı mı dedin?
Ha iki bin on sekiz.
Ama şunun şey tarafları, bu eski kasaların şurasını çok seviyorum. O diğeri var ya, çok aşırı derece sırıtıyor, onu hiç beğenmemiştim.
Tamam onlar iki bin on sekizden başlıyor.
Aynen iki bin on sekizden gayet güzel maşallah.
Aa.
Memnun musun kanka makinenden, soralım.
Vallahi çok memnunum.
Aga bir de M T sıfır yedide koruma takozu olur.
Burada
Sende koruma takozu yok.
şöyle söyleyeyim, solda var.
beş yüz lira.
Sağdakini şu an çantada. Onu daha takmadım.
Ha, tamam aga, sağda yok yani, ben beş yüz lira.
Oğlum cebim çantada diyorum, takacağız onu, sıkıntı yapma.
Ya var ya kanka, şey olması çok güzel bir şey ya. Bir arkadaşından motosiklet almak çok güzel bir şey.
Aynen.
Fiyat kırabiliyorsun. Başka birisi olsa siktir git lan.
<laughs> Ama ben kırdırmayacağım.
<laughs> Kankam şimdi bu makineye ne kadar istiyorsun? Hadi bakalım.
Ya şöyle söyleyeyim, e, biliyorsun ki yeni zamlar geldi şeye.
Yeni zammı mammı vermem.
Ya neyse şöyle söyleyeyim.
Ben sahibinden girmem. Benim Let's Go'da falan işim yok.
Tamam. Ben kafadan elli, elli üç lira istiyorum.
Oğlum sen bu makineyi kaça aldın?
Çaldım önemli değil oğlum.
Kanka elli üç fazla ya.
Pazarlık yaparız ya.
bin lira şuraya gitti.
<laughs> Manyak mısın? Ne gidiyor bin lira manyak? Söyleyeyim mi sana? Kuruş masrafı yok.
Bir de şu motor bloklarında kanka genellikle sıkıntı oluyormuş. Renk atma mı ne?
Bunda öyle yok. Bunlar eski kasalarda belki olabilir.
Hangilerinde vardı onlar?
Bunlar yok. Eski kasa derken eski modeli.
Peki o kadar hep kaç tane şu ana kadar M T sıfır yedi sahibi oldun?
Bu ikincisi.
Kanka tecrübelerini söyler misin? Aa aga şasede şey var ama. Boya atması var.
Boyatması değil, bu sağa düşmüşlüğü var. O yüzden dolayı.
Aa iki bin lira.
Ya abartma oğlum ya. Ben bunu bilerekten boyattırmadım ki alan adam hani boyda olmasın diye. Normalde
Oo geçiriyordun yani az önce arkadaşına.
ne alakası var oğlum?
Oo arkadaşlar vallahi iyi gördüm. Şimdi kanka Allah var, karanlık olduğu için normalde bugün ben seni sabahleyin çağıracaktım.
Yapmam dolayı da.
Hava çok sıcak olduğu için, hava çok sıcak olduğu için akşamleyin Beşiktaş'a gelmişken dedim ki bir de makineyi de göreyim.
Kardeşim al al.
Hem de kardeşlerime, arkadaşlarıma, aileme göstereyim. Güzel parlatmışsınız ha. Dur bakayım, sıcak değil. Güzel parlamış. Bu
Ben ayrıyeten Tiger Egzoz satıyorum komple boğazdan.
kanka onun yanında veriyorsun. Ben zaten yok aga, ben egzozsuz motora binmem.
Vermem ki, ayrı satarım. O zaman fiyata katarım.
Aga sana ne kadar nakitim olduğunu söylemedim. Motora da ne kadar fiyat istediğini de söylemedim. Bu motor sağa yatmış. Sıkıntılı bu makine, bu bir. Dur aga, dur bir dakika.
Lan manyak mısın? Hiçbir sıkıntı yok. İstediğin kadar bakabilirsin.
Tamam. Şu tarafa çevir. Tamam. Direksiyon sağlam.
Sadece bu tarafta var, başka bir şey yok.
Aga genellikle teker yaparlar. Bakalım.
Ben teker yapmam.
Yağ akma yok hani. Sen teker yapmasını bilmiyorsun.
Aynen.
<laughs> Şaka maka. Teker şeytan işi arkadaşlar. Gerek yok. Motor bloğu sağ taraf temiz. Sadece şase tarafında hafiften bir şey var. Ondan o zaman koruma takozu. Aa dur. Bak ben şu koruma takozunu buraya geçirelim. Belki buralarda yamulma oluyor kanka. İçine giriyor. Adamlar yapıyorlar.
Yanılmıyorum.
Şuraya bakalım.
Tamam, burada herhangi bir mot- arkadaş şu motor bloğunda genellikle boya atması oluyor. Bilginiz olsun. Ee, bu arada ben M T sıfır yediyi cidden çok sevdiğim için, sevdiğim bir makine olduğu için düşünüyorum.
Her motorda değişik ya.
sıfır dokuzdan daha çok seviyorum sıfır yedi.
Ben de öyle sıfır dokuz hiç sevmiyorum ya.
Kanka ne diyorsun? Son on.
Elimi, elimi tut. Korona var, tutma.
Korona var. Hadi.
elli iki.
Kanka bu motor sağa yatmış. Hasar kaydı yok. Yani bu motor sağa yatmış olmaz yani, bize gelmez.
Oğlum şuraya atılacak bir boya ben bilerekten attırmadım. Yani zaten piyasaya bakarsan ne kadar uygun olduğunu anlayacaksın.
Harbi mi?
Aynen.
De benim piyasayla işim yok. Benim senin gibi güzel bir kardeşimle güzel bir pazarlık yapalım.
Ya tamam ben tamam.
Bir M T sıfır yedimiz olsun be. Çok görme.
Oğlum ben yapacağımı zaten yaptım ya. Motoru söyleyeyim mi sana?
Kanka o zaman
Full dolu. Hani boş olan hiçbir yer yok motorun. Sadece şu takozu takozu yok.
aga tamam, kuzu takıyorsun. Bak o boyayı da görmezden geliyorum.
Ki
Bir de egzozu alıyorum kırk sekiz. Ne oğlum? Espri mi yapıyoruz burada manyak?
Oğlum ne gidiyorsun manyak?
Kanka
E egzozu ne alıyorsun sen, manyak mısın? Egzozu nerede alıyorsun? Egzoz işini unut sen. Egzoz öyle bir şey yok. Hiç onu kafadan sayma.
aga Tiger'ın fiyatı ne kadar?
üç bin lira oğlum sıfırı.
Oha! Oğlum bin beş yüz liraya satıyorlar, manyak mısın sen?
Şuraya. Açayım mı sen internetten?
Lan millet bize baktı ama.
Baksın oğlum. Bak şimdi.
Dur kendimizi de gösterelim.
Bak şimdi.
Adam Tiger komple boğazdan egzoz yazıyor ya. Kurban olayım.
Bak.
Dur.
Dur dur şey.
Dur. Ne kadardı?
Modelli.
Ne kadardı orada?
Bir dakika, modelli yazmadım.
Ne kadar yazıyordu orada?
Modelli yazmadım. yedi yüz seksen dur. Ha bak şu.
E tamam. bin dokuz yüz lira.
Oğlum bir dakika.
Adam üç milyar dedi beyler.
Lan manyak. Bak bak. üç bin, üç bin üç yüz elli, iki bin.
Aga bilmiyorum. kırk.
Bak, bak iki bin olan sadece kafası oğlum, görmüyor musun? Bak.
Oğlum piyasada en pahalılarını niye seçiyor manyak?
Komple boğazdan. <laughs> Bak bak. üç bin, üç bin beş yüz.
Gelmez, gelmez, gelmez bize kardeşim.
Bak en ucuzu ne kadarmış? iki bin lira. Ben sana Hı hı, iki bin lira en ucuzu.
iki bin lira tamam.
Aa ama bu da...
Lan bin dokuz yüz on dört lira.
Aa bak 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 R yirmi, R yirmi beş için anladın mı? Bak M T sıfır yedi içinden üç bin lira. Ya bak iyi bak. O R yirmi beş için.
Adam, adam her yerden bir şey bulmaya çalışıyor ama hadi neyse. Biz bu makineyi güzel bir fiyata alacağız inşallah. Güzel bir M T sıfır yedimiz olacak. Sizinle de paylaşmak istedim. Eğer anlaşırsak arkadaşlar, anlaşamazsak vallahi şansımıza küselim. Bu makineyi de bir de kendim de bakacağım zaten. Bakmadan da gitmem zaten. Kanka bakmadan almam ben bu makineyi. Sabah gözüyle bakacağım.
Bakacaksın tabii ya. Tabii tabii ekspere de sokarız.
Ekspere de sokalım ama fiyatta anlaşırsak aga. Bak.
İnşallah anlaşırız ya.
Bak kılçıksız adam var, kardeşim var. Bir tane M T sıfır yedisi olsun.
İnşallah. Ben de öyle istiyorum.
Hayırlısı olsun. Kanka kırk sekiz.
<laughs> elli bir.
elli bir. Egzozda elli bir.
Yok egzozsuz.
Manyak mısın oğlum? iki bin lira mı kırdın?
Vermem oğlum, vermem vermem.
Bana millet diyor ki elli beş milyarlık motora elli milyar isteyince tak diye hemen veriyorum mesela ben. Yani hiç karında değilim aga.
Oğlum ben de kâr etmiyorum ki zaten. Ben sana veriyorum o fiyata.
Etme, zarar etmen lazım. Ben genellikle bütün motorlardan zarar ediyorum, sen de et.
Tamam.
<laughs> O zaman kankam sabah gözüyle de bu makineye bakalım. Akşam gözüyle. Kanka M T sıfır yedideki tecrübelerini söyler misin? Memnun musun makineden?
Şöyle söyleyeyim. E, hayatımda gördüğüm en güçlü makine gibi geliyor bana. Ha şöyle bakımdan, tabii hız bakımından değil de mesela şimdi gaz tepkimesi olur. Mesela ben altı yüz R R'a da bindim, binliye de bindim. Mesela gaz açtığın zaman onda yavaş yavaş hızlanıyor. Ama bunda gazı böyle hafif dokunduğun zaman motordaki
Aga sıfır dokuzu satma sebebi A moduna bir de standart falan moda geldiğinde hafif gaz vermem, motor elimden önce hareket ediyordu.
ha motorun ha mesela aynen bu mesela bu çok önemli.
Sırf satma sebebim oydu.
Şöyle hafif gaz verdiğin zaman motorun önü böyle tak <laughs> havada kalıyor.
<laughs> Kanka beş yüz lira gitti buradan motorun sık.
Hani gerçekten gerçekten gücü gücü hissediyorsun yani, anladın mı? Güçlü ya, çok güçlü.
Kankam o zaman bize de hayırlısı olsun. Bu makine de olmazsa güzel bir makine bakalım.
Aynen.
Aga çünkü yanlış anlama ama ben M T sıfır yediye bu kadar para elli vermem yani.
Hani bu olmazsa da baş...
Biraz daha düşürürsek yapalım bir şeyler.
son elle, son el, bak şöyle sana.
Bu egzozları falan da sök kanka, egzoz da istemiyorum.
<laughs>
<laughs> Araba orası olsun sadece. Bu artıları falan da götür kanka.
Diyor dediğim gibi.
Sinyaller de senin olsun. <laughs> Kanka bu çamurluğa ihtiyacım yok.
Yok motor motor böyle komple elli sana son. Ciddi söylüyorum. Bir karın falan da yok ya.
Kanka elli lira dedin. ellide duralım. Sabah gözüyle de bakalım. Çünkü motor yeni kasa. Ay yeni model.
Yeni model. Yani iki bin on yedi bir de aynen.
iki bin on yedi zaten kilometre yapmamış. Motor yorulmamış yani, bu demek oluyor.
Anahtar değmemişler. Hiçbir yerinde bir sıkıntı yok.
İyi güzel. Hafiften de sağa da düşmüş, o kadar da abartacak kadar yok. Bak şurada da şey var.
Aynen.
Ya kaza olsaydı zaten burası falan giderdi çoktan, hani kendini belli ederdi.
Burası burası. Aynen. Sadece sürtme var.
Sürtme var, büyük ihtimal çarpmış, tozdan mozdan girmiş burası.
Aynen.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı da bize olsun.
Bu olmasa bile inşallah güzel motorun olur yani.
Amin kankam. Bir şey diyor musun? Hadi öpüyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, M T sıfır yedinin yanına geldik. Bu Berk kardeşim, bu da Taka kardeşim. Maalesef kaza yapmış. Geçmiş olsun kanka.
Eyvallah kanka.
Şimdi Berk'in M T sıfır yedisi yanımızda. Kanka bunu tam olarak modelini şeyini söyler misin?
iki bin on altı model A B S'siz, hasar kayıtsız, sahibinden hiç teker yapılmamış.
Kaç binde? Ee, kaç binde kanka? Dur bakalım burada. otuz bir bin iki yüz otuz iki. Kankam şimdi şunu söylemek istiyorum. Ben kamerayı videoyu başlatmadan önce bir arka teker. Tamam. Ondan sonra bu motor bir defa sağa yatmış kanka zaten senin kazanda.
Aynen.
Arka teker alacağız. Sonra buraya bir tane demirlik. Hepsini göz önünde bulundurmak gerekirse.
Arka ayaklık, Ee, lastik. Onun haricinde ee,
Sağ sol kanka denge topuzları olması lazım.
var onlar bende var ya. Onları takmadım.
Tamam, bir tane şundan alacağım.
Aynen.
Aga burayı düzeltmişler mi peki? Nasıl oluyor?
Vallahi bilmiyorum ya. Ben görmedim bir haftadır motoru açıkçası. Hani o kazadan sonra
E, kimdeydi kanka bu motor? Sen mi şey yaptın?
yok ya, Mecidiyeköy'de.
Yo yo, sen mi götürdün oraya?
O ya biz arabayla bıraktık oraya. Ondan sonra her şey yapıldı. Sonra gittik aldık. Kanka değişmedi.
He.
Orada bir sıkıntı yoktu zaten. Keçeler falan değiştirdik ekstradan da orada bir sıkıntı yoktu.
Kankam vallahi şunu söylemek istiyorum. Ee, bu akşam bir göz önünde bulundurayım M T sıfır yediye. De motor temiz ya. Motor bloğunda genellikle lekeler falan iyi şey yapmışlar yani, göz önünde bulundurmuşlar.
Yok yok. Ya ben aldığımda çiçek gibiydi zaten. İşte biz talihsiz bir olay yaşadık, bir düşme.
Ya her motor sağa sola yatar da işte.
Kanka aslında ben bunu scooter niyetine aldım biliyor musun? Hani bin arardan sonra diğerleri kesmez diye yedi alayım dedim.
Hmm.
Hani bir Tekirdağ falan gidecektim o sıra, ani kararla uzun yol yapalım falan diye aldım.
Doğrudur. Hı hı.
İşte bin kilometre uzun yol yaptım. Ondan sonra böyle bir düşme olayı yaşandı. Sonradan da soğudum. Zaten kesmiyordu. Ya bir süre motoru bırakmayı düşünüyorum işte. Bir iki sezon daha binmem galiba. Ondan sonra bakalım nasıl kısmet. Yine makineye devam.
Anladım. Kanka bir tur atayım mı ben bundan?
Alt kanka.
Ha?
Yolun başında da tekeri alıyorsun. Tamam.
Aga M T'yi vallahi sırf zevk için alıyorum ha.
Zaten benim üçüncü metre. Ama işte bir yere kadarmış.
Vallahi zevk.
Güç fazla geldi.
Oo. Arka teker bitik olduğunu hemen anlamamızın sebebi kayıyor. Arkadaşlar kontrol ediyorum. Beşiktaş'ta baktığım motor gayet güzeldi. Ee, onu deneme fırsatım olmadı ama bunu denedim. Deniyorum şu an. Herhangi bir motorda ses gelme veya dur bakalım sağa sola atma olacak mı? Sağa sola gitme yok. Allah! Hemen tekere geliyor. Yani bunun biraz masrafı var. Bunu da göz önünde bulundurmam lazım. Ee, çünkü masraf yapacağım. O da para. Valla anlaşırsa kalacağım. Anlaşamazsak hayırlısı diyeceğiz. Başka makinalara bakacağız. Bakalım rolanti falan.
Bir de egzoz aşırı derece e, sallanma yapıyor, hissediyorum. Baktım da zaten. Hayırlısı bakalım ya. Bir M T sıfır yedi alacağız ama ya bugün ya yarın. Tam da motoru da deneme fırsatım da oldu. Bence aga bize bir M T sıfır yedi yakışır. Vallahi. Bence M T sıfır yedi candır, gerisi heyecan. <laughs> Kanka makine Allah var, temiz.
Tabii.
Bir tek dediğim gibi işte biraz masraf yapacağız.
Ya aslında e, satmamın büyük nedenlerinden bir tanesi de kanka hani böyle bir ben bir düşmede soğuyorum motordan.
Daha ben de aynıyım.
Bu zamana kadar hep öyle oldu.
Ben de aynıyım.
Ya bir de bırakıyorum zaten, iki sezon kullanmıyorum.
Hayırlısı olsun. Kanka peki
Torku falan yerinde.
torku yerinde ya, Allah var.
Sıkıntısı yok. Sadece bir ufak tefek detaylar var. Onlar da bir para değil zaten. Diğer ya bunun zaten parçaları diğer motorlar gibi pahalı da değil.
Kanka son değişin ne kadar, otuz dokuz mu diyorsun?
Aynen en son rakam. Zaten full boğazdan Tiger falan filan var.
Aga o zaman ben bir düşüneyim yarına kadar.
Düşün kanka.
Bir fiyatlarını falan da bir öğreneyim.
Ona göre bende bir iki kişi daha var. İlanlara bak zaten yok ya.
Çünkü bakım...
Ben alırken var yazıklar olsun diyordum amına koyayım.
Ya yok, benim sahibinden ne işim olmaz.
otuza verdiğim iki bin on altı A B S bakmadığımız motor.
Bir şundan alacağım, bir şu demirden alacağım, bir lastik alacağım, komple bakalım.
Ya toplam ne kadar masraf var biliyor musun? beş yüz lira senin.
Aga lastik beş yüz lira, elli lira mı?
Sıfır mı alacaksın abi?
Sıfır alırız yani alırsak.
Niye?
Bu motora da baktık arkadaşlar. Yarına kadar bir düşünelim. Beyaz perde veya siyah perde örteriz, ondan sonra kaldırırız. Evet arkadaşlar, yeni makinem. O zaman da da yıkarız anasını satayım. Böyle de olmaz yani.
Kanka böyle bir temizleyip böyle jantlar hadese falan bir şey bir yerlere gittikten sonra.
<laughs> Aynen. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Güzel bir sabahtan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi daha şimdi Tuzla'dan geldim arkadaşlar. Gemi yoluyla feribotla geldim. Dedim ki bir M T sıfır yedide Tuzla'dan vardı. Yakın bir arkadaşım değildi. Ee, bakmaya gittim makineye. Her şey güzel, tertemiz falan fistan. Adam bana diyor ki hata yok diyor. Kardeşim sen gel diyor. Yol masrafını da ben karşılayacağım dedim. Dedim abi iyi tamam dedim, geleyim dedim. Gittim Tuzla'ya kadar, her şey güzel. Mekaniğe bakıyorum, adam gitmiş pasta cila atmış işte M T sıfır yediye. Sağ sol grenajlar falan. Diyorum ki abi e, motorun kazası var mı? Kardeşim işte benden önceki bir tane sahibi diyor e, sağ tarafa doğru düşmüş ama hiçbir şey yok makineye. Makinenin alt tarafına bir baktım, şase tarafında tak diye adamlar kaynak yaptırmışlar. Geldi çıldırma. Dedim ki abi bu ne dedim. Dedi kardeşim işte bütün M T sıfır yedilerde var bu. E, diğer arkadaşımı aradım. Arkadaşım bana diyor ki kanka diyor o motorda kaynak var.
Biz daha önce o motora da baktık, keşke bize de söyleseydin dedi. Ben de bir gazla gittim, dedim ki en azından gece Beşiktaş'taki motosiklet pahalıya geldiği için e, almadım. Yani onu eledim. İkinci arkadaşım Berke'nin motoru da biraz bana Tuzlu'ya pahalı olur diye almadım. Pahalıya kaçar diye onu da eledim. En son gözüm Tuzla'daki motordu. Maalesef onu da eledim. Her şey göründüğü gibi değil arkadaşlar. Şu anda da e, yeni kapı tarafına geldim. Dayılarla yüzeceğiz artık. Birazdan yüzeceğim. Çünkü baya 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 bir baya bir hararet bastırdı. Biraz yüzeyim. İlk yaza geçiş yapalım. Belki denize atlama videosu falan gelebilir. Hadi sizleri seviyorum. Ee, arkadaşlar vallahi M T sıfır yedi bulduğum an temiz, uygun fiyata alacağım. İnşallah Instagram hesabımda da o zaman paylaşırım. Sizler de görürsünüz. Ee, size böyle bir videoyu paylaşmak istedim. İki tane Beşiktaş'takiyle Zeytinburnu'na baktığım motorları çok fazla inceleme yapmadım, bilginize. Ee, Tuzla'daki motora da gittiğimde adam bana dedi ki çekim yapma kardeşim, istemiyorum dedi. Dedi ki ben dedi galeri işiyle uğraşıyorum dedi. Gerek yok dedi, ondan çekmedim. Hayırlısı bakalım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Ben dayılarla yüzmeye gidiyorum.
I got drunk off your demons. One sip and I'm lovesick. Built a home turned to ruins. Followed you into the night. Couldn't let you leave, once you leave. Oh, nothing left come to.